TRK Teknolojiyi kurma sürecim aslında tam tamına 10 yıl, hatta belki daha eskisine dayanan bir hayalin ete kemiğe bürünmüş bir hali. Hikayeyi biraz başa saralım. Kısaca sana bahsedeyim. Bundan 10 yıl önce benim diğer şirketim olan Naz Global'i kurduğumda ve dış ticaret, danışmanlık ve uluslararası finansman danışmanlığı yaptığımda olaylar şöyleydi aslına bakarsanız. Biz ilk başta dünyanın dört bir tarafında Türk şirketlerinin Türk mallarını, Türk düşüncelerini, Türk hizmetlerini ve aynı zamanda Türk fikrini dünyanın dört bir tarafında farklı coğrafyalara satmak ve aynı zamanda Türk bayrağını ve fikrini dalgalandırmak için her tarafta işlem yapmaya başlıyorduk. Yani bize bir şirket geliyordu. O şirket geldiğinde yurt dışına nasıl açılırız diye sorduğunda biz buna bir cevap vermeye çalışıyorduk. Tabii bu aslında bütün dünyada dokunduğumuz noktalarda dünyada olan olayları çok iyi algılamamıza vesile oldu. Kimi zaman çok zor coğrafyalarda olduk. Yani Arap Baharı döneminde Kuzey Afrika'daydık. Rusların Gürcistan'a girdiğinde oralarda bir Türk malı satmaya çalışıyorduk. Rus coğrafyalarındaydık. Rus steplerindeydik. Türkistan'daydık. Çin'deydik. Latin Amerika'daydık. Sahra Altı Afrika'daydık. Avrupa'daydık. Bizim coğrafya dediğimiz Balkanlar'da, Kafkasya'da, Orta Doğu'daydık. Yani bu aslında bize şunu gösterdi. En zorlu coğrafyalarda ve en zor noktalarda insanların ve insanoğlunun fikirlerinin ne zorluklar yaşadığını bize birebir dokunma şansı yakalamamızı sağladı. Ben aslında hep şey söylerdim. Bir şeyi uzaktan izleyebilirsin, kitabını okuyabilirsin, makalesini okuyabilirsin ama koklama şansın yok. Biz o coğrafyalarda aslında o toplumların nasıl koktuğunu görmeye başladık. Bu koku aslında şuydu. Nasıl düşündüklerini görmeye başladık. Bu düşünce de şu. Çok gelişmiş toplumlarda ya da devletlerdeki ezilmiş toplumların bile ciddi anlamda yeni bir fikre ve düşünceye ihtiyacı vardı. Bunu dünyanın her yerinde görme şansını yakaladık. Ezilmiş bir toplum dünyanın her yerinde aslında aynıydı. Gelişmek isteyen bir toplum dünyanın her yerinde aynıydı. Biz ilk başlarda elimizden geldiğince işte Türk malını, Türk fikrini, Türk düşüncesini ve Türk hizmetini olabilen en uzak coğrafyalara aktarmaya çalıştık. Tabii aslına bakarsan hikayenin en başı bile, ben Naz Global'i kurarken bile bir fikrim vardı. O da şeydi, çöllerden kutuplara Türk malını ihraç etmeydi. Hatta şirketin sloganı da çöllerden kutuplara ihracattı. Onu bile bir dostumdan borç alarak kurduğum bir hikaye o şekilde başlamıştı. Ama bir şirket, daha sonra başka bir şirket, daha sonra başka bir şirket derken Naz Global kendi ayakları üzerinde durabilen bir yapıya dönüştü. Tabii bunları yaparken de dünyada şeyi algılamaya başladım. En ciddi mesele finans. Para.
Parayı çözebilmeden, parayı çözmeden, parayı tanımlamadan, parayı anlamlandırmadan ya da para tanımını ya da finansı çözmeden kafamızın arkasındaki diğer hayalleri bu millete, bu topluma, bu coğrafyaya uygulama şansımız yoktu. Bunu nasıl yapabilirim diye işte hayalimi yavaş yavaş oluşturmaya başladım. Tabii o zamanlarda yavaş yavaş baktığında kripto para ve blockchain sistemi dünyaya tanıtılmaya başlamıştı, çıkmaya başlamıştı. Çıktığı tarihler aslına bakarsan 2008-2009 yılları. Ama benim bu sistemle tanışmam biraz daha ileri tarihlere evrilmeye başladı. 2018 yılı, 19 yılı itibariyle kripto parayla tanıştığım bir süreç oldu. Kripto parayla tanıştıktan sonra aslında olay şuna evrilmeye başladı benimle alakalı. Merkeziyetsiz ve farklı anlamlarda parayı tekrardan tanımlayabileceğimiz yeni bir para düzenini keşfettiğimi anlamaya başladım. Bunun üzerine çalışmalar yapmaya başladım. Literatür taraması yapmaya başladım. Dünyada ve Türkiye'de bu alanla alakalı yazılmış neredeyse bütün literatürü taradım. Bu işi kendine nasıl diyeyim konu edinmiş bütün insanlarla da istişare etmeye başladım. Konuşmaya başladım. Yani çünkü hep şey aslında bir konu, bir olay sadece üniversitede öğrenilecek bir mevzu değil. Onun için işte bir insan hayatının sonuna kadar her noktada ve her yerde eğitim alabilmeli. Onu aldıktan sonra dünyadaki gelişimi de göz önünde bulundurarak blockchain sistemini iyice algılamaya başlamaya çalıştım. Tabii bunu yaparken de paralelde de şunu çok iyi algılamaya çalışıyordum. Yapay zeka. Evet, aslında bakarsanız bizler böyle filmlerden, dizilerden ya da bazı sohbetlerden çok farklı şekillerde geleceğe dair fikirler elde ediyoruz. Ama yapay zekayı kendi hayatımıza sokabileceğimiz bir dönemi inşa etmekle alakalı hayal oluşmaya başladı. Bunu tabii muhakeme eden bir makinayı nasıl inşa edebiliriz, nasıl yapabiliriz diye hep kafamın arkasında böyle tık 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 kendi içimde sorgulamaya çalıştığım bir süreç vardı. 2019-2020 yıllarında yapay zeka ve blockchain'i nasıl entegre ederim sorusu doğmaya başladı yavaş yavaş bende. Bunu yaparken dedim ben artık yeni bir oluşum kurmalıyım, yeni bir şirket kurmalıyım. Ama tabii ağzımdan böyle biraz kolay çıkıyor ama kolay değildi. Bunun bir sermaye ihtiyacı vardı. Evet, ben Naz Global'de yaptığım işlemlerden belli bir sermaye birikimini elde etmiştim ama aslına baktığımda ilk başta şunu denedim. Fikrimi farklı insanlarla paylaştım. Farklı insanlarla paylaştığımda yapay zekanın blockchain sistemiyle entegre edilebilmesinin ve muhakeme edebilen bir makinenin şu dönemde 2018'de, 19'da, 20'de yapılabilmesinin bana imkansız olduğunu söylediler. Ahmet dediler, Hatta çocuk dediler, bir hayalin peşinden koşuyorsun. Normal klasik anlamda bir yatırımcı arayışına girdim. Anlattım fikirlerimi. Böyle elimde dosyalar, bilgisayarlar, kendimi anlatıyordum. Ne yapabiliriz diye. Kimi zaman Naz Global üzerinden bazı bankalara gittim. Benim böyle bir hayalim var. Girişim sermayesi istedim. Olmaz dediler. Peki dedim. Daha sonra kendi birikimimi ve sermayemi belli bir seviyeye çıkarttıktan sonra riskimi en üst seviyeye çıkarttım ve dedim ki tamam, ben bu işi kuracağım. Risk miydi? Ya 10 senelik bir birikimimi kendi kurguladığım bir düşünce için harcayacaktım. Ama bu öyle bir şey ki öyle hesaplamalar yaptım, öyle fikirleri bir araya getirdim ki riskten çok bir kazanımdı. Geleceğe dair bir kazanımdı. Benim için bir ev almak, bir araba almak, farklı bir yatırım yapmaktansa böyle bir teknolojiye yatırım yapmak bambaşka bir şeydi. İnsan tarayışına girdim. Türkiye'nin dört tarafında, dünyada bu işi benimle beraber yol yürüyebilecek insanları aramaya başladım. Adım adım ve yavaş yavaş. Daha sonra bu işin altyapısını kimlerle kurgulayabilirim, kimlerle yapabilirim diye gene bir insan arayışı içine girdim. Bu işin Türkiye'deki ve dünyadaki bütün ehillerini açıkçası diyalog haline geçtim. Ve aralarından en iyilerini adım adım seçtiğimi düşünüyorum. İşte o seçme süreci de aslında bu fikri, bu ekibi kurarken seçme süreci de ciddi anlamda çok önemliydi. İşte orada da insanları ve kimlerle beraber yol yürüyeceğimi seçtiğim bir dönemdi. İşin kurgu kısmı, finans kısmı bir boyut. İşi ete kemiğe büründürüp ayağa kaldırmak bambaşka bir boyut. Yani dünyada şimdiye kadar insanların kafasında sayısız hayal vardı. Sayısız fikir vardı, düşünce vardı. Ama bunların çok azı insan hayatına dokunmuştu. Benim en büyük istediğim şey hayallerin hayata geçmesiydi. Ya kendi hayalimin de aslında hayata geçip insanlara dokunmasını istiyordum. Bunu yapmak istiyordum. Bütün bunları yaparken zorlandığım en büyük ve en meşakkatli nokta aslında finansı çözmeye çalışırken kendi finansımı çözmekti. En zor kısmı aslına bakarsan buydu. Yani kendi öz sermayesiyle gitmeye çalışan bir model inşa etmeye çalıştım. Geldiğimiz noktada da bunu yaptık. Yani sana şöyle söyleyebilirim. Kendi finansını kendi üretebilecek bir makineye pek fazla ilk başta inanan bir yatırımcı bulamadım. Bu sebepten dolayı anlatmayı bıraktım bir kenara.
Eğer ben kendi geleceğime ve bu milletin geleceğine inanıyorsam bunu bütün riski ben alarak yapabilirim dedim. Ve biliyorsun geldiğimiz bu noktada da biz bu işi yaptık. Bitti. Çünkü bir milletin gelişimi aslında bir fikirden daha büyüktür. Amacım çünkü bireysel bir varlık kazanımı değildi. Topyekün kalkınmayı inşa edebileceğimiz bir topluluk oluşturmaktı. Bir toplum oluşturmaktı. Bunun adımını TRK Teknoloji'yi kurarak yaptım.